Çalışmalarda tetiklenmeler neden olur?
Öncelikle tetiklenmeler dışarıdaki olaylarla ilgili değil, aslında içimizde gerçekleşen duygunun bizi ele geçirmesiyle ilgilidir. Dolayısıyla bir arkadaşımızla sohbet ederken veya dışarıda gerçekleşen bir olay olduğu zaman olayın kendisinden değil, içimizdeki gerçekleşen duygularla ilgili. Dizimlerde de bunu görüyoruz. Temsilci olarak veyahut da burada otururken gözlemci olarak hepimiz tetiklenebiliyoruz. Neden? Çünkü bizim de kendi sistemimizde benzer olaylar olduğu için. Tetiklenme derken içeride bir duygunun çok geçmişten donmuş olması olabilir. Bizim yok saydığımız, diplere attığımız, bastırdığımız gölgelerimizle alakalıdır. Gölgeler biliyorsunuz travmaların sonucunda oluşuyor. Bizlerin iyi kötü diye değerlendirmeleriyle çekmecenin içine attığımız o inançlarımız, duygularımız, düşüncelerimizle ilgili. Bizler travmalarımızı bedenleyemediğimiz zaman gerekse erken çocukluk dönemlerinden getirdiğimiz meseleler, gerek ailemiz için taşıdıklarımız, ebeveynlerimiz için, annemiz için özellikle biliyorsunuz pek çok yük taşıyoruz. Bunların hiçbirinin farkında olmuyoruz. Babamız için öyle. Bunlar belli yerlerde dediğim gibi çok diplerde oluyorlar. Duygularımız donmuş olabiliyor, yok saymış olabiliyoruz, kopmuş olabiliyoruz, ayrışmış olabiliyoruz ve bir şeyi gördüğümüz zaman o bize o anda o olayla ilgili bir imge geldiği zaman içimizdeki o parça da tetikleniyor ve bizi ele geçiriyor. Aslında dediğim gibi dışarıyla ilgili değil, geçmişle ilgili bir meselenin tekrardan bizi o yere bakmaya davetidir aslında. Tetiklenmeler aslında bizim geçmişe bakmamız için bedenimizin yaptığı bir davettir.
Peki tetiklenmenin kaynağına nasıl gidiyoruz?
Evet, bizler dizimlerde gördüğünüz gibi erken dönem travma ile çalışıyoruz içsel parçalar çalışmasında veya nesiller arası aktarıma bakıyoruz. Bazen kaynağı sadece kaynak olarak koyuyoruz veya niyet metoduyla biliyorsunuz ben artık sağlıklı bir ilişki istiyorum diye bir cümle seçip içinden üç tane kelime seçiyoruz ve bu kelimeler, seçtiğimiz kelimeler aslında bizim erken dönem çocukluk travmalarımızla ilgili bölünmüş, kopmuş, donmuş parçalarımızı bize gösteriyorlar ve bu parçalarla dizim esnasında çalışmaya başladığımız zaman bu kaynağın bizi tetikleyen durumun nereden kaynaklandığını rahat bir şekilde görmüş ve bütünlemiş oluyoruz. Veya nesiller arası aktarımsa da aile dizimi çalışmasıyla bu nesiller arası aktarımın kaynağını görüyoruz. Biraz önce söylediğim gibi bazen kaynağın kendisini temsilci olarak, kaynak olarak koyabiliriz veya patern olarak koyabiliriz ve bu tekrar eden paternin bizim tetiklenmemize sebep olan meselenin kaynağını orada görüp bedenleyebiliriz.
Hocam erken çocukluk travmaları, bunlar hangi dönemleri kapsıyor ve bunların bizim hayatımıza etkisi nasıl gerçekleşiyor?
Şöyle, aslında bu döllendiğimiz andan itibaren başlıyor. Rahim annemizin rahmindeyken çok önemli bir yer burası. Yaklaşık biliyorsunuz dokuz ay annemizin karnında kalıyoruz. Nasıl doğduğumuz, doğum hikayemiz, doğumdan sonra gerçekleşen sıfır altı yaş arasındaki erken çocukluk dönemimiz, ondan sonra ergenlik dönemimiz bizim bütün yaşamımızı şekillendiriyor. Burada yaşadığımız bir sevgisizlik, duygusal ihmal, fiziksel şiddet, annemizin karnında annemizin hissettikleri, çünkü biz annemizin hissettiklerini kendimiz hissediyormuş gibi algılıyoruz. Önce onları ayrıştırıyoruz biliyorsunuz. Bunlar bütün yaşamımızdaki temel travmalar, hep buradaki travmaların tekrarı aslında. Yaşadığımız bir değersizlik, huzursuzluk, yalnızlık duyguları daha sonra hayatımızın tüm alanlarında, partner ilişkilerinde, iş yaşamımızda, arkadaşlık ilişkilerimizde hep bu derin yalnızlığı benim hissedeceğim şekilde olayların, kişilerin etrafında bunları benim bedenim seçiyor. Bu bir suç değil tabii ki de. Buraya doğru yönlenip yine buna benzer olaylar yaşamama, bu şekilde hissetmeme sebep olacak meseleleri tekrar tekrar yaşamımda yaşıyorum. Bu yüzden ilk travmanın bütünlenmesi çok önemli. Kaynağa gittiğimiz zaman yaşamımızdaki diğer yerlerde kendiliğinden çiçek açmış oluyor.
Bir örnek alabilir miyiz?
Örnek olarak ülkemizde çok rastlanılan bir durum var. Kız çocukları ve erkek çocukları meselesi. Daha çok geçmişte bu böyleydi. Erkek çocuk istenirdi. Maalesef bu zamanlara doğru akan bir gelenek gibi bir şey olmuş. Böyle olduğu zaman çocuk bunu daha anne karnındayken, anne rahmindeyken hissediyor ve istenilmediğini, onun bir çocuk olarak kendi öz varlığının tam olarak kabul edilmemesi, erkek veya kız fark etmez, olduğu haliyle kabul edilmediği için öncelikle bir kimlik travmasıyla dünyaya geliyor. Ben bir çocuk olarak olduğum halimle kabul ediliyor muyum, edilmiyor muyum? Üstümde bir, bir kız çocuk olduysam ve erkek çocuk baskısı varsa bunu bütün çalışmalarımızda görüyoruz ki yaşamda pek çok alanda dişiliğini öncelikle ifade etmekte zorlandığı için, kendini bir eril gibi ifade ettiği için yaşamın bütün alanlarında tıkanıklık yaşıyor. Ve bazen temsilciler diyor ki ben kız temsilci olmasına rağmen, kızı temsil etmesine rağmen ben bir erkek gibi hissediyorum, ben bir erkeğim diyor. Aslında bu ona yansıtılmış beklentiyle alakalı bir şey ve bu onun yaşamında kendi dişiliğini ifade etmesinde birçok yerde, yani sadece partner ilişkilerinde değil, yaşamının tüm alanlarında tezahür ettiriyor bunu.
Ve bunu babasına kabul ettirmek için yaptırıyor aslında.
Evet ve böyle olunca olduğu haliyle de, kendi olması gerektiği haliyle de kabul edilip sevilmediği için de aslında orada bir kimlik travması oluşmuş oluyor.
Ve otantik benlikten
İfade etmesi tabii ki de mümkün değil bu durumda. En önemli şey tabii çalışmalarımızda senin de dediğin gibi otantik halimizi gerçekten doğru bir şekilde ortaya koymak. Çünkü hepimiz gerçekten birbirimizden çok farklıyız aslında ve bu çok kıymetli bir şey. Ama bakıyoruz ki çoğumuz bunu yeteneklerimizi, özelliklerimizi, bazen elimizi kolumuzu kaldırmamız bile o kadar farklı ve özgün bir şekilde olabiliyor ki sadece bu çok belirgin şeyler de olması gerekmiyor. Ama muazzam farklı özelliklerimiz var birbirimizden ve acayip zenginliklerimiz var getirdiğimiz arkamızdaki kültürden, geleneklerimizden. Bunları ifade etmekte çok zorlanıyoruz ve dolayısıyla yaşama olan hem hizmetimizde hem yaşamın bize sunacağı fırsatlarda tıkanıklıklar yaşıyoruz.
Çalışmalardan sonra farkındalığı yaşadık ve bazı şeylerin bizim için önemli olduğunu, bazı şeyleri değiştirmemiz gerektiğini fark ettik. Bundan sonra hayatımıza yansıması nasıl gerçekleşiyor?
Çalışmalarda aslında biliyorsun sadece farkındalık değil, birçok şeyde bütünlenme yaşıyoruz. O anda bu gerçekleşiyor ve o anda gerçekleştikten sonra zaten yaşamda kendimizi ifade etme biçimimiz otomatik olarak değişiyor ve kendimizi nasıl hissettiğimiz de gerçekten otomatik olarak değişiyor. Çok daha huzurlu, neşeli, aktif, bir şeylere adım atmaktan korkmayan, kendini ifade etmekten çekinmeyen ve kendi özel sesimizi, kendi özel duruşumuzu ortaya koymaktan çekinmediğimiz bir hale bürünüyoruz ve bu gerçekten çok kıymetli. Özellikle de bunu içsel olarak çok net bir şekilde hissedebiliyoruz.
Ben de belki burada şunu eklemek isterim. Evet, gerçekten tüm bunları hissediyoruz ama bazen de harekete geçmemiz, adım atmamız, bizim sorumluluk alıp yola çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Burada da bunu belki eklememiz gerekebilir.
Tabii ki de.
Hem diziyle birlikte hem de insanların hemen bir parmak şıklatarak hadi bakalım değişelim dedikleri noktalar yerine aslında bizim yapmamız gerekenleri de fark etmemiz çok önemli bir nokta. Burayı da fark ederek aslında hem dizim alanına hem de atölyelere gelmeleri çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle ama bunların hepsi bir süreç. Senin dediğin gibi hemen bir şık diye öyle hemen olmuyor. Eğer ileriye doğru adım atmakta da hala bir zorlanma varsa bunun da arkasında bir kaynak ve bir sebep var elbette. Onu da araştırmak gerekiyor. Bu hani illa sürekli dizim alacağız, sürekli çalışma yapacağız anlamına da gelmiyor. Çünkü burada esas olan sayıdan çok kalite, dizimin kalitesi. Gerçekten sorumluluk alarak da yaşamda artık bunu adım atmak da senin dediğin gibi çok önemli. Ama hiçbir şekilde de adım atılamıyorsa burada da beni engelleyenin arkasına da bakmam gerekiyor elbette.
Yine merak edenler ve sorusu olanlar yorumlara ekleyebilir.
Bize ulaşmak isteyenler radyo et radyo gelişim nokta com mail adresimizden veya web sitemize de bakabilirler. Tüm programlarımıza w w w nokta radyo gelişim nokta com her zaman bize ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.